Selamünaleyküm değerli dostlar. Tüm dünyadan son haberlere bakıyoruz. Ermenistan'la Azerbaycan arasında dün gece saatlerinde bir kez daha çatışma çıktı. Ermenistan medyası ülke yetkililerine dayandırarak servis ediyor. Sınırda Azerbaycan askerinin başarılı operasyonunda 3 Ermeni askerin öldürüldüğünü de aktaralım. Ermenistan Başbakanı dün gece 22 civarında tweet attı. Az önce sınırlarda uluslararası bir gözlemci misyonuna mutlak ihtiyaç olduğunu belirtiyor. Bölgede olası jeopolitik değişimler arasında Azerbaycan ordusuna karşı caydırıcılık kapasitesinin olmadığını ima ediyor. Yani Rus askeri yerine kısacası Amerika'nın bölgeye gelmesini talep etmiş durumda. Tweetini görmektesiniz. Azerbaycan birliklerinin geri çekilmesi ve sözde Azerbaycan işgalinden etkilenen sözde Ermeni topraklarında kendisi uluslararası gözlemci misyonunun konuşlandırılmasının zorunluluk olduğunu belirterek bu şekilde ağlamış durumda. Ermenistan ve Azerbaycan Savunma Bakanlıkları Kelbecer bölgesinde ortak sınır boyunca küçük silahlarla ateşkes ilanı rapor ediyor. Azerbaycanlı yetkililer bir yaralı olduğunu söylerken Ermeni yetkililer Azerbaycan tarafının havan topu kullandığını iddia ediyor. Ardından ne oldu derseniz Rusya'nın Ermenistan Büyükelçisi üst düzey Ermeni yetkililerle beraber Azerbaycan-Ermenistan sınırında denetlemelerde bulundu. Azerbaycan'ın daha öncesinde hedef aldığı bölgeyi ziyaret ederken geçen günlerde de yine Rus komutanlar Kolektif Güvenlik Anlaşması Örgütü Genel Başkanı ile beraber bu noktayı ziyaret etmişti. Rusya'dan da Ermenistan'a muhtemelen taktik veriliyor. Ardından Paşinyan'ın bu açıklamalarından sonra bir kez daha Ermenistan İktidar Partisi Amerika'nın vaat ettiği silahlar nedeniyle Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütünden çekilmeyi resmen tartışmaya başladı. Ermenistan tartışmalara başlarken iktidardaki Sivil Sözleşme Partisi üyesi Gagik Melkonyan kendisi yaptığı açıklamada Kolektif Güvenlik Anlaşması örgütünden çekilme veya Ermenistan'ın CSTO üyeliğinin belirsiz bir süreç için askıya alınması konusunda tartışmalara başladıklarını söyledi. Sivil Sözleşme Partisi'nin bir diğer üyesine göre Amerika Birleşik Devletleri Ermenistan'a üst düzey NATO silahlarını sağlayacak. CSTO'dan ayrılırsak Amerika bize silah satacak. Bu onların ön şartı. Evet, CSTO'dan çekilmemizi istiyorlar açıklamasını yapıyor. Bakalım buna Rusya'dan nasıl bir tepki verecek? Rus medyasında bu ifadeler şöyle servis edilmiş. Şu anda diğer CSTO üyesi ülkelere şantaj girişiminden söz edebiliriz. Çünkü Erivan diğer ülkelerin iddiaya göre yükümlülüklerini yerine getirmediği gerçeği nedeniyle birkaç kez çekilmekle tehdit etmişti. Bilindiği gibi daha öncesinde Kırgızistan, Kazakistan gibi kardeş ülkeler Ermenistan'a asker yollamayacaklarını belirtmişti. Bu durum Ermenistan'ı kızdırmışa benziyor.
Yine dostlar, Güney Azerbaycan'da da gösteriler devam ediyor. İran baskıcı hükümet iktidarını korumak için zorla çocukları protestocularla savaşmaya zorluyor. Şaka değil, İran UNICEF'e de şikayet edilmiş durumda. Yine tabii ki de İran rejimi tamamen interneti kapattığı için ancak Türkiye ile sınır olan noktalardan Türkiye hattı kullanılarak internete erişim sağlanabildiği belirtiliyor. Güney Azerbaycan Milli Hareketi Genel Başkan Yardımcısı Türker şu açıklamayı yapıyor. İran faşist Molla rejimi protestoları bahane ederek tüm sosyal ağlara erişim engellediğini açıkladı. Rejimin sözde iletişim başkanı devrim muhafızlarının kararını bakanlar kararı olarak açıklayıp artık sosyal medyaya da erişimin olmayacağını söylüyor. Amerika Birleşik Devletleri Merkez Kuvvetler Komutanlığı CENTCOM'dan da açıklamalar geldi. Bilindiği gibi dün Irak, İran tarafından vurulmuştu. Yapılan açıklamada dün saat 14.10 sularında Irak'ın ayrılıkçı bölgesi Erbil'e yönelik İran tarafından fırlatılan Muayyer 6 tipi kamikaze insansız hava aracının Amerika tarafından düşürüldüğü duyuruldu. İKBY anti terör biriminden yapılan açıklamada İran saldırısında 13 ölü 58 yaralı olduğu açıklaması yapılmış. Pakistan ordusu için üretilen Bayraktar TB2 SİHA'yı görmektesiniz. Pakistan kullandığı yerli üretim İHA'ları Çin'den ve Türkiye'den tedarik ettiği İHA sistemleriyle çok sayıda modifiye versiyonuyla beraber sergilemiş durumda. Pentagon Ukrayna'ya 1 milyar dolarlık ek askeri yardım açıkladıklarını duyurdu. 18 adet HIMARS da buna dahil edilmiş durumda. Bunun dışındaki haber dostlar, 4 parti milletvekilleri ve Türkiye Büyük Millet Meclisi Başkanı Mustafa Şentop, Budapeşte'de Macaristan Ulusal Meclis Başkanı Laszlo Köver'le görüştü. Şentop ve beraberindeki parlamento heyetinin Macaristan ziyareti kapsamında Macar parlamentosunu ziyaret ettiği duyurulurken, Köver tarafından karşılanan Şentop, genel kurul salonunu gezerken mevkidaşından yasama faaliyetleri konusunda bilgi aldı. Ardından Şentop ve Köver heyetler arası görüşmelere başkanlık etti. Daha sonrasında Şentop ve 4 partiden milletvekilleri Macaristan'daki Türk şehitliğini ziyaret etti. Resmi ziyaret kapsamında Budapeşte'de bulunan milletvekilleri Türk şehitliğini ziyaret ederek 1. Dünya Savaşı Galicia Cephesi şehitleri anıtına çelenk bıraktı. Saygı duruşu ve Türkiye ile Macaristan Milli Marşlarının okunmasından sonra Şentop'un askerlerin mezarlarına karanfil ve gül bırakıp dua ettiği, şehitlik defterini imzaladığı haber aktarılıyor. Ukrayna'nın doğusunda Donetsk bölgesinde Ukrayna ve Rus güçleri arasında yaşanan çatışmaların ardından Rus güçleri Donetsk bölgesinin bazı noktalarından geri çekildi. Çatışmalar nedeniyle Sayatogix ilçesinde köprünün kullanılamaz hale geldiğinden dolayı sivillerin tahliyesinin kayıkla yapıldığı haberi aktarılıyor.
Ukrayna'nın doğusunda Harkiv bölgesinde Ukrayna ve Rusya güçleri arasında yaşanan çatışmanın ardından Rus güçleri geçen haftalarda İzyum kentinden de çekilmişti. Elektrik ve suyun olmadığı bölgede gönüllüler tarafından halka yardım dağıtıldı. Rusya Federasyonu'nda kısmi seferberlik ilan edildiğinden bu yana komşu Gürcistan'a giriş yapan Rus vatandaşlarının sayısı her gün daha da artıyor. Anadolu Ajansı tarafından bu sınır hattı görüntülendi. Rusya ile Gürcistan arasında 2008'de yaşanan ve Güney Osatya Savaşı olarak da bilinen çatışmaların ardından diplomatik ilişkilerin kesildiği iki ülkenin kara sınır kapısı olarak kullandığı tek geçiş Kazbegi'ye Rusların akını devam ediyor. Çekya'nın başkenti Prag'da bulunan Wenceslas Meydanı'nda toplanan binlerce kişinin artan fiyatlar ve yaşanan enerji krizi nedeniyle hükümeti protesto ettiği haberlerine de yer verilmiş. Sudan'a gidiyoruz. Hartum, Sudan'da peygamber alayı düzenlendi. Sudan'ın başkenti Hartum'da Hz. Muhammed Peygamberimizin doğum yıl dönümünün yaklaşması münasebetiyle peygamber alayı gerçekleşti. Burhaniye Camisi'nden hareket eden ve askeri bandonun da eşlik ettiği yüzlerce Sudanlı dualar eşliğinde Secane bölgesindeki Mevlid-i Nebevi Meydanı'na kadar kortej oluşturdu. Her yıl Hicri takvime göre tabii ki de tüm Müslümanlar bunu kutluyor. Burada Mevlid Kandili'nden bahsediyoruz. 7 Ekim Cuma akşamı idrak edilecek. Sudan'da geleneksel peygamber alaylarında davul ve teflerle ritim tutulurken Sufiler kaside ve ilahiler seslendiriyor. Buradan da görüntüler aktarılmış. Bir diğer haberimiz Rusya tarafından Hurricane çoklu fırlatma roket atar sistemleri ve yine Uragan çok namlu roket atar sistemlerine ilişkin yeni görüntüler paylaşılıyor. Yapılan açıklamada bir günde Merkez Askeri Bölgesi'nin Uragan çok namlu roket atar ekibinin komutanlarının 100'den fazla düşman hedefini imha ettiği açıklamasına da yer verilmiş. Sibirya'ya gidiyoruz. Sibirya'da askeri komiserlikler seferberlik kapsamında seferber edilmiş vatandaşlar için kabul noktaları kurdu. Seferber edilen vatandaşlar gönderilmeden önce briefingle bilgilendiriliyor. Vatandaşlar gönderilecekleri askeri birlik ve eğitim zamanlaması hakkında bilgi alırken bölgenin askeri birliklerinin bazılarında da çoktan eğitimler başlamış durumda. Personele kış ve yaz setleri, askeri üniforma, teçhizat ve banka kartları verildi. Bu haber bu kadardı. Hoşça kalın.